Merhaba sevgili ruhtaşlarım, İlyumm Fal kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Merhaba sevgili ruhtaşım, hoş geldin. Evet, her zaman olduğu gibi kahvemi içtim ve senin adına niyetlendim, kapattım. Evet sevgili ruhtaşım, sen de hazırsan, niyetini, dileğini, isteğini tuttuysan, bakalım bize ne gibi öngörüler var, ne gibi mesajlar var. Hep beraber öğrenelim. Ne dersin? Tuttuysan dileğini, evet. Hadi bakalım kahvemizin bakımına geçelim. Haydi bismillah. Açıyorum. Tutmuş dileğimiz bu arada. Dileğimiz tutmuş. Evet, bir e, nazar durumumuz var sanki. Şöyle biraz daha akıtayım. Çok laf söz çıkmış yine. İçini biraz karartmışsın. Biraz diyorum aydınlanman çünkü yakındır. Şöyle göstereyim. Burada da ay doğmuş. Evet, üzerine ay doğuyor. Gördüğün gibi bir e, nazar durumumuz var. Çok fazla konuşuluyorsun sevgili ruhtaşım. Çok fazla dillerdesin. E, yani her konuda konuşuluyorsun. Her konuda kıskanılıyorsun diyebilirim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, hep gözler sende. E, akıllar, fikirler hep sende diyebilirim. Çok ilginç. Evet. Evet sevgili ruhtaşım. Bu şekilde e, çıkmış. Lütfen kendi kendine dualar oku. E, nazar duaları oku. Bildiğin ne varsa onu oku. Hiç önemli değil. Zaten e, yer gök dua ile güzeldir, güzelleşir. Her şekilde diyoruz. Evet, buradan başlayalım. Çok fazla harf görüyorum bu arada. Şöyle genel olarak bir baktım. Çok fazla harf var. Evet, burada bir e, at kafası çıkmış. Çok güzel. Çok tertemiz bir şekilde. Keşke görebil-, görebilir misin? Benim benzetmem bu. Ee, çok güzel bir at kafası var. Çok yakın bir zamanda muradına eriyorsun. İsteklerine kavuşuyorsun. Yanında da biri var. Bununla beraber e, planladığınız ne varsa bu kişi. Sevgilin olabilir, eşin olabilir, arkadaşın olabilir, kardeşin olabilir. Çok değer verdiğin, sana sadık, e, senin e, isteklerine karşı gelmeyen, sana dürüst davranan biriyle e, bir niyetiniz, bir isteğiniz gerçek oluyor olabilir. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyorum. Ortak bir iş yapabilirsin, sevdiğinle bir yere gidebilirsin. Ee, bunun da mesajı gelmiş olabilir. Ama muradına eriyorsun. Bir konuda çok beklediğin, çok istediğin, Yani artık sabrım kalmadı dediğim bir konuda muradına eriyorsun. Burada da ay doğuyor, çatı çıkmış. Ee, ev değişikliği olabilir, hane değişikliği olabilir, mekan olabilir. Evinde yenilenme olabilir. Eşyada yenileme yapabilirsin. Ama büyük ihtimalle çatı değişikliği şeklinde görünüyor bu. A harfi çıkmış yanında. Ankara'nın A'sı olarak kodlayayım ben sana. Ee, K harfi var. Kayseri'nin K'si, Edirne'nin E'si, Ceyhan'ın C'si, Trabzon'un T'si, çok fazla harfler var. Evet, e, sıkıntılarının üzerine ay doğuyor sevgili ruhtaşım. E, uzakta bir e, ev var. Köy evi gibi bir ev var şurada. Göstereyim sana. Evet. Burayla ilgili bir mevzu yine gündeme gelecek, yine konuşulacak. Ee, daha önce konuşulmuş, çözüm bulunamamış bir mesele artık çözüme e, ulaşacak bir duruma gelmiş. Yani mecburi olarak artık bu evle ilgili e, durumu çözüme ulaştıracaksınız. Karar vereceksiniz. E, kimse artık e, bu evle ilgili sürüncemede kalmak istemiyor. Netleşme yoluna gidiliyor. Bir mahkeme varsa bu mahkeme yoluyla olabilir. Temiz ve ferah çıkmış bunun da sonucu. E, bu şekilde de bu mevzuyu çözebilirsiniz gibi bir mesaj var burada. Şöyle çeviriyorum. Çok güzel bir yolun var sevgili ruhtaşım. Aydınlık, tertemiz bir yolun var. Ne kadar sana hayır dense de, ne kadar e, yapamazsın, mümkün değil, edemezsin dense de, yani senin hevesini kıracak konuşmalar yapılsa da, özellikle e, S harfi var yanında. Sivas'ın S'si, Çanakkale'nin Ç'si. Bu şekilde kodlayabilirim. Yaşadığın yer olabilir, karar vermek istediğin bir konu olabilir. Yakınında bir insanın isminde olabilir bu harfler. Sen, senin isminde de olabilir tabii ki. Ee, senin hevesini kırmak isteyen insanlara inat bu yola gidiyorsun ve çok güzel haberlerle, çok güzel oluşumlarla, hiç beklemediğin e, güzelliklerle geri dönüyorsun. Yani senin o yola gitmen e, gerekiyor. Senin o yola gitmen şart olmuş artık. Bir an önce kararını verip gitmelisin. İki tane kalp çıkmış burada, çok güzel. Bu yoldan sonra oluşacak iki tane kalbin olacak. Yani birbirini seven iki insan birbirine açılacak, birbirine güvenini dile getirecek, e, sadakatini dile getirecek, sözler verilecek ve adımlar atılacak. Çok güzel çıkmış burası. Hadi bakalım, hakkında hayırlısı olsun inşallah diyorum. Bu arada ezan okunuyor sevgili ruhtaşlarım. Aziz Allah diyoruz.
Evet, e, sevgili ruhtaşlarım, ezanın bitmesini bekledim. Devam ediyorum buradan. İki kalp e, birbirine söz verecek ve e, gelecek için sözleşecekler. Mesajı gelmişti burada, üzerine de ezan okunmuştu. Sonrasında e, çok güzel bir yolculuğun olacak yine. Bu e, hayatta karar yolculuğun olacak. İş değiştirebilirsin. Özellikle Ş harfi çıkmış. E, Şanlıurfa'nın Ş'si olarak kodlayayım ben sana. İş değiştirebilirsin. Eğitimle ilgili okul değişikliği yapabilirsin. E, yeni bir okula başlayabilirsin. Bir eğitim alabilirsin. Seminere katılabilirsin. Çok güzel bir e, durum gerçekleşiyor senin için. Kendi gelişimin için özellikle adım atıyorsun. Yani bu e, hayatının, yaşamının e, en güzel e, kararı olabilir senin için. Donanımı, e, donanım konusunda özellikle kendini e, geliştiriyorsun ve gerçekleştiriyorsun diyebilirim. Şöyle devam edelim yine. Burada pelerinli bir insan çıkmış. Ee, büyük ihtimalle bir kadına benziyor bu. Ee, bununla ilgili bir mevzu, bir konuşma, bir görüşme yapabilirsin. Ee, bu sen olabilirsin. Birine yardım etmek için e, imkanlarını kullanabilirsin. Ee, senden yardım isteyen bir insana karşı e, bir duruş sergileyebilirsin. Yani büyük ihtimalle bu sensin diye düşünüyorum sevgili ruhtaşım. Erkek ya da kadın ol fark etmez. Pelerinini takmışsın, birine yardım etmeye gidiyorsun. Yapman gereken bir şeyi e, tamamlayacaksın. Sanki e, yıllar öncesinden ya da öncesinden diyeyim, e, üzerinde kalmış bir minnettarlık varsa, bir iyilik borcun varsa onu tamamlıyorsun, onu yerine getiriyorsun gibi bir durumda çıkmış burada. Hayırlısı olsun inşallah diyorum. Şöyle devam edelim. Uzaktan bir insan geliyor. Hatta iki insan geliyor. Birisi önce gelecek, arkasından da diğeri gelecek. E, iki kişi e, senin yanına gelmeye çalışıyor. Evet, iki insan e, sana doğru yönelmiş durumda. Üç rakamı çıkmış. Üçlü zaman dilimleri olabilir, üçlü vakitler olabilir. üç, on üç, yirmi üç şeklinde üç hafta içinde, üç gün sonrasında bir haber alabilirsin. Bu bakımı dinledin diyelim. Zamansız zamanıdır zaten. Ee, dinledikten sonrasında bu hesaplamayı yapabilirsin. E harfi çıkmış yakınında. Edirne'nin E'si, e, V harfi çıkmış. Vedat'ın V'si ve V'nin üzerinde de bir iki rakamı çıkmış.
İki sayısı çıkmış. İkili bir zaman dilimi olabilir, ikili bir tarih olabilir, iki kişinin konuşması, görüşmesi olabilir. Bu E ve B harfleri ev durumunu da gösterdi. Evlenme olabilir, barklanma olabilir. Ee, sevdiğinle birlikte yeni bir e, yerde yerleşme, kök salma olabilir. Kendi hayatınıza artık adım atma durumu olabilir. Ee, senin için güzel kararların verileceği bir döneme girmiş durumdasın sevgili ruhtaşım. Evet, şöyle tekrar bir çevirelim bakalım. Anlık olarak bizim almamız gereken mesajlar bu kadar. Şimdi gelelim tabağımıza. İki tane sevinç gözyaşımız var. Çok güzel. Çok çok güzel. Ah, eyvah eyvah. Zaten bu e, bakım yaparken fincanların çoğunu çatlatıyorum. Fark ediyorsunuzdur. Artık e, çeşit çeşit fincanlarla e, bakım yapmaya başladım. Kısmetlerini taşıyor bu arada sevgili ruhtaşım. Sen de lütfen kırıp dökme. Bu konuşmalar vardır elbet bir şekilde yerini bulacaktır diye de düşünüyorum. Acele etmemek lazım. Dileklerin, isteklerin kabul oluyor. Hem de iki parçada kabul oluyor. Maddi manevi olarak iki ayrı durum, iki ayrı hayat şeklinde, eski hayat, yeni hayat şeklinde, eskiyi bırakıp yeniye artık adım atma şeklinde, hayatını tamamen değiştirme ve dönüştürme şeklinde adımlar atıyorsun. Maddi anlamda destekleniyorsun. E, istediğin maddiyatı ele geçiriyorsun. Çok güzel çıkmış burası. Birden böyle konuşasım geldi. Çok güzel. Hayırlısı olsun inşallah diyorum. Burası çok e, güzel ve aydınlık çıkmış. Silah çıkmış, güçleniyorsun, kuvvetleniyorsun ve e, hem korunuyorsun enerji anlamında e, Yaradan tarafından, hem isteklerin kabul oluyor hem de öyle güzel her şey yerli yerini buluyor ki e, bu kadar güzel ayarlama, bu kadar güzel planlama zaten sadece Yaradan tarafından yapılabilir. Bunu e, net bir şekilde görüyorsun sevgili ruhtaşım. Çok güzel bir değişim ve dönüşüm içindesin. Eski hayatını bırakıp yeni hayatına yolculuk yapıyorsun. Ee, burada mum çıkmış meşale şeklinde, hatta meşale diyeyim mumdan ziyade. Elinde e, bir başarı meşalesi almışsın ve zaferini kutluyorsun. Hem e, yolunu görüyorsun hem de e, bu başarıyı, bu zaferi kutluyorsun ve artık e, mutluluğa, başarıya erdiğini herkese duyuruyorsun. Cümle aleme duyuruyorsun.
Evet, en doğru söylem bu olabilir. Herkese duyuruyorsun. Burada üç yapraklı bir yonca çıkmış. Ee, uzun süredir beklediğin, ee, olmaz ama yine de ben duamı eksik etmiyorum dediğin, imkansız olarak gördüğün bir şey için haber alınacak, e, bir oluşum gerçekleşecek, bir fırsat doğacak. Bu fırsatı lütfen gör, bu fırsatı kullan, e, karar ver ve adım at. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah diyorum. Evet, çok aydınlık ve güzel bir fal çıkmış. Misafirlerim var, gelenler var. bir, iki, üç, dört kişi özellikle haneye doğru yönelmiş durumda. Ee, güzel haberlerle geliyorlar. Kötü bir niyetleri yok. Sıkıntılarına, hatta dertlerine derman olmaya gelen dört kişi var sana doğru. Ee, hiç yanlış anlama, U harfi çıkmış. Umut'un U'su diyebilirim. Bursa'nın B'si çıkmış. Burada da yine bir sürü harfler kendini göstermiş. Anahtar çıkmış. Zaten yeni bir oluşumdan bahsetmiştik. Ee, yeni bir hayattan, dönüm noktasından bahsetmiştik senin için. Bunlar da e, bunu gösteriyor. Yani anahtarın çıkması, derdini paylaşacağın insanların olması ve yardım alman özellikle. Evet sevgili ruhtaşım, anlık enerjide falımız bu kadar. Alman gereken mesajlar bu kadar diyebilirim. Şurayı, şurası da taşmış, alalım hemen. Hadi bakalım, gel istersen bana bir soru sor. Ee, en sonunda bir tarot bakım kartlarımızda da bir mesaj kartı alalım. Şu an beni dinlemekte olan sevgili ruhtaşımın bana sormuş olduğu soruya karşılık veya niyetine karşılık bir mesaj kartı istiyoruz. Bu neden böyle kaldı? Hatta iki kart kalsın bakalım. Biz niyetimize devam ediyoruz. Bir mesaj kartı istiyoruz lütfen. Haydi bakalım. Bismillah diyorum. Her işimiz sevgiyle, kolaylıkla çözüm bulsun. Duygular anlıktır, gelip geçicidir. Lütfen sakin olalım. Evet, kılıçasıyla. Fikir, mantık, güç, zafer, aşırılık, fetih, fethetme. Zafer, maceraya doğru yönelme, değişiklik, hayatta dolu dizgin istediğin ne varsa bir başlangıçla, özellikle bir enerjisiyle e, bu durumun gerçekleşmesi, güçlenme, e, artık gücü eline alma, hava grubu enerjisi çok fazla, terazi, e, ikizler ve Kova, evet. Terazi, ikizler ve kova enerjisi çok fazla bunda. Ee, hislerin çok kuvvetli, enerjin çok yüksek. Sorunları çözmek için fikrini söyle. Lütfen e, korkma, çekinme ve açıklamalarını yap. Bu iki kart neymiş? Bakalım. Kupa uşağı ve kılıç altılısı çıktı. Kupa uşağı, evet, çok iyi niyetli, toprak enerjisinde olan bir insansın. E, garantici olmayı seviyorsun, sezgilerin güçlü, kuvvetli. E, ayrıca genç bir adamı da simgeliyor. E, senden yaşça küçük bir insan senin dikkatini çekiyor olabilir veya sen onun dikkatini çekiyor olabilirsin. E, kılıç altılısıyla belki durumu var. Evet, evet ve belki durumu. E, çıkış yolu bulmaya çalışabilirsin. Kova enerjisi çıktı yine. E, hava grubu enerjisi. Bir yolculuk yapma ihtimalin olabilir. Amacına ulaşmak için imkansız gördüğüm bir şey genç biri tarafından ya da sen genç bir insan olabilirsin. İmkansız gördüğün bir şey için karar verme zamanı. Ee, olumlu anlamda gelmiş, yeni bir başlangıç olarak gelmiş. Ee, adım atabilirsin, korkma, ee, sezgilerine güven, ee, adım atmak için cesaretini topla diyor sana kartlarımız. Her şey güzel olacak diye de söyleyebilirim. Evet sevgili ruhtaşım ve ruhtaşlarım, anlık olarak bakımımız bugünlük bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi önceliğimiz sağlık, sıhhat, bolluk ve bereket olsun. İyilik, güzellik, sevgi dolu olsun. Her şey, duygular gelip geçicidir. Sevgi duygusu ve sevgiyle yapılan her şey kalıcı ve güzeldir. Özellikle bunu üzerine bastıra bastıra söylüyorum. Beni dinlediğiniz için tekrar çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.